Milletvekilleri, bakanlar burada bütçelerini savundular. Tabii ki ayranım ekşi diyen olmayacaktır. Mutlaka ki İktidar Partisi'nin milletvekilleri ve bakanları kendi veçelerinden kendi düşüncelerini aktarmaya çalıştılar. Biz de kendi düşüncelerimizi aktaracağız sizlere ve İçişleri Bakanlığı'ndan başlamak istiyorum. Geçen sene burada konuşmuştum Sayın İçişleri Bakanı'na. Gözlerimize bakarsa memnun olurum kendisi. Şöyle demiştim kendisine. Sayın Bakan, sizin için bir turnusol kağıdı demiştim. Ne demiştim? İstanbul Belediye Başkanlığı'ndan almış olduğunuz dosyaları sizden önceki sabık bakanın almış olduğu ve Ankara Belediyesi'nin de yargıya intikal ettirmeye çalıştığı o dosyaları eğer siz yargıya intikal ettirirseniz sizin turnusol kağıdınız olur demiştim. Şimdi burada şunları söylüyor. Bu kadar çeteler yakaladık. Bu kadar mafyalar yakaladık. Bu kadar uyuşturucu tacirlerini yakaladık. Allah aşkına söyler misiniz ya? beş yüz bin kişi resmi rakam uyuşturucu kullanıyor Türkiye'de. Ve bu çocukları bir daha kurtaramayacağız. Bunlar nereden alıyorlar bu uyuşturucuları? Nereden geliyor bunlar? Bunlar bizim sınırlarımızdan geliyor. Irak'tan, Suriye'den, İran sınırından. Peki buradaki bu insanlar bulduklarını, aldıklarını kimlerden alıyorlar? Kim kullanıyor bunları? Amatemler ve şamatemler yeterli mi? Sayın Bakan kalkmış, ben şunları şunları yaptım. Peki sorarım sizlere, hepiniz elinizi vicdanınıza koyun, ben de koyayım elimi vicdanıma. Peki hangi eğitim sistemi bugün bu çocukları bu şekilde suç, seçe, çete, mafya, örgüt, mafya bunları kim oluşturdu? Hangi eğitim sistemi? Kaç yıldır iktidardasınız Allah aşkına bir düşünür müsünüz? Tam yirmi beş yıldır iktidardasınız. Türkiye'nin yüz bir yılın dörtte birini siz yönetiyorsunuz. Ne olur bir düşünün.
Sayın Özdağ, lütfen tamamlayın.
Gelelim Sayın Bakan'a, şu, bir sorum daha var. Sayın Bakan, ya bütün milletvekillerine söyleyeyim. Anayasayla yönetiliyoruz değil mi? Anayasızlaştırmaya çalışıyorsunuz Türkiye'yi. Hukuksuzlaştırmaya çalışıyorsunuz. Keyfileştirmeye çalışıyorsunuz. Ve Türkiye'de bütün kurumlar denetlenir. Kim denetler? Sayıştay denetler. Eğer siz Sayıştay'a şöyle söylerseniz, Sayıştay, Sayıştay inceleyip sık dokuma derseniz denetleyemez, korkar, korkar. Bir yandan teftiş kurulları denetler. Onları da siz atıyorsunuz. Peki bize kaldı iş, milletvekillerine kaldı. Soru önergeleri verdim üç bakana da. Birkaç tanesine gelir geçer cevap vermişler. Mevzuat hazretlerini göndermişler. Niye vermiyorsunuz cevaplarınızı? Madem bu kadar başarılısınız, madem tarımda başarılısınız, Çalışma Bakanlığı'nda başarılı, İçişleri Bakanlığı'nda çatır çatır verinsene bu cevapları bize. Söyleyinsene, sorduğumuz soru önergelerine niye cevap vermiyorsunuz? Sorduklarımız bizim memleket meselesi. Mafyadan bahsediyorsunuz. İstanbul'daki çetelerle ilgili partinizin her türlü yetkilisi
Sayın Özdağ, son cümlenizi alalım. Buyurun.
Ve onlara söyledim. İstanbul'da insanlar insanları öldürüyorlar. Banka, para gönder istiyorlar. Bana on kilo altın göndereceksin diyorlar. Kim yapıyor bunları? Onlarca kişi, binlerce kişi, yüzlerce kişi yapıyorlar. Niye durduramıyorsunuz bunları? Durduramazsınız. Bir de İstanbul'daki bu Sayın Cumhurbaşkanı protesto etme meselesine söyleyeyim. Ya Obama protesto ediliyor. Obama'nın huzurunda birisi. Bir müsaade eder misiniz diyor. Ben sözlerimi tamamlayayım sonra siz devam edin diyor. Sayın Cumhurbaşkanı da keşke böyle yapsaydı. Ve orada güzel bir cümle söyledi. Ama ardından çok durumdan vazife çıkartanlar o çocuklara işkence yaptılar. O çocuklara çıplak arama yaptılar. Ve çıplak arama kimlere yapılır biliyorsunuz. Ne olmuş yani çocuklar bunları söylediler diyerek şimdi İçişleri Bakanı bir göreve davet ediyorum. Adalet Bakanı'nı da göreve davet ediyorum. O çocuklar oradan alındıklarından itibaren polislerde yaka kameraları var. Herkeste var bu yaka kameraları. O kameraları Türkiye ile paylaşın. İşkence olmadığını, çıplak aramanın yapılmadığını, onların şahsiyetleri...
Peki, tamam.
Kayyum atamalarla ilgili. Lütfen bu kayyum atamalarla ilgili beş parti kanun teklifi verdik. Gelin bu ayıptan Türkiye'yi kurtaralım. Yani insanlar teröristlik mi yapsınlar? Yapmasınlar. Teröre iltisaklı mı olsunlar? Olmasınlar. Ama hırsızlık da yapmasınlar. Yolsuzluk da yapmasınlar. Bu on iki Eylül'de ben yargılandım. on iki Eylül'de anayasada şöyle söylüyordu. Görev nedeniyle bu kişiler görevden alınırlar diyorlardı. Görev suçları nedeniyle. Ama şimdi on beş Temmuz'dan sonra bu insanlarla ilgili bir kanun hükmünde kararname çıkartıldı ve kanun hükmünde kararnameyle beraber yasalaştırıldı. Gelin bu ayıptan Türkiye'yi kurtaralım. Ve bir diğer bir hususa gelince de kanun hükmünde kararnameler. Bakın ne dediniz? Zulümle abat olunmaz dediniz değil mi Sayın Bakan? Zulümle abat olunmaz. Kanun hükmünde kararnamede bunlar gelmişler, atılmışlar, beraat etmişler bu kişiler. Ve takipsiz de kalmışlar. Allah aşkına daha nasıl temiz olduklarını gösterecekler ya bu insanlar? Niye bu insanları göreve döndürmüyorsunuz? Haksızlık değil mi? Hukuksuzluk değil mi? Aynı şeyler sizin başınıza gelmedi mi yirmi sekiz Şubat'ta?
Sayın Özdağ, Sayın Özdağ teşekkür ediyorum.